Herkese merhaba arkadaşlar. TYT, AYT tarih soru tahminleri videosuyla beraberiz. O anketlerde, topluluk yaptığımız anketlerde birinci sırada yer alan TYT, AYT tarih soru tahminleri. Yani soru derken arkadaşlar konu tahminleri açıkçası. Şimdi odaklanalım. TYT tarih, AYT sosyal bilimler 1 ve AYT sosyal bilimler 2. Sözelden girecekler arkadaşlar için de sosyal bilimler 2'yi de ayrıntılı şekilde işleyeceğiz. Kanalımız 40 gün önce kuruldu. TYT, AYT tarihte oynatma listelerinde %98'ini doldurduk. %2'lik kısmı da şu 2 günde tamamlayacağız. Videolarımız çalma listesinde mevcut. Tekrarınızı yapabilirsiniz. Son 10 günde ezber içinde faydası olacaktır. Matematikte Gamze hocamızın buradan kendisine selam söyleyelim. Eline yüreğine sağlık. Matematik videolarının %80 %85'ini 40 günlük zamanda tamamladı. Bir dahaki sene İnşallah mezuna kalmazsınız ama yeni arkadaşlar için söyleyelim. Bir dahaki sene Gamze hocamız matematikte özellikle yavaş yavaş tane tane harika videolar atacak. Sınav odaklı arkadaşlar. Aynı şekilde tarih videolarımız da devam edecek. Dönelim biz konumuza. TYT, AYT tarih soru tahminleri. Haydi bakalım, TYT tarih 5 soru geliyor arkadaşlar. Peki 5 soru nerelerden bekliyoruz bu sene? Tarih ve zaman arkadaşlar. Şimdi ben buraya yanına 5 üzerinden bir puan vereceğim. 5 üzerinden vereceğim puanın yüksekliğine göre son 10 gün sınav odaklı oynatma listelerimizi bir izlemenizi tavsiye edeceğim. Tarih ve zamana 1 koydum arkadaşlar. Soru beklemediğim bir yer. İlk çağ uygarlıkları arkadaşlar 2. Gelme olasılığı varla yok arasında. İlk Türk devletleri Asya Hun, Avrupa Hun, Göktürklere 5 puan verdim. Bu 5 ne demek arkadaşlar? En yüksek puan ve soru bekliyoruz buradan. O zaman alalım öbür kalemimizi elimize. Birinci soru olarak buraya yazalım arkadaşlar. İlk Türk devletlerinden soru bekliyoruz. Yorumlama, bilgi her türlü. Bir dahaki sayfamda da onları da açacağız. İslamiyet'in doğuşuna 2 veriyoruz arkadaşlar. İlk Türk İslam devletleri, ilk Türk İslam devletleri Abbasiler, Gazneliler. Bunun içine 4 halife döneminde koyalım arkadaşlar. İslamiyet'in doğuşundan sonra diyelim ona biz. O dönemden de belki soru beklerim. Buraya da 5'i yazalım ve ikinci sorumuzu buradan beklediğimizi söyleyelim. Osmanlı kültür ve medeniyete 1 veriyorum. TYT'de beklemiyorum. Osmanlı kuruluşa 1 veriyorum. TYT'de beklemiyorum. Arkadaşlar beklemiyorum derken lütfen hani videonun amacını tekrar söyleyeyim. Videonun amacını sadece konu tahmin videosu yapıyoruz. Hani konuyla ilgili beklemiyoruz derken siz zaten buraları biliyorsunuz. Ben sadece yüksek ihtimal beklediğim yerleri söylüyorum. Devam. Osmanlı yükseliş döneminden Şöyle bir 2 yazalım. Kuruluşa göre gelme şansı daha yüksek. Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman, en azından bir yorum sorusu gelme şansı var. Değişim çağında Avrupa, buraya işte Fransız İhtilali, sanayi devrimi katalım. 2 verelim buraya. Osmanlı duraklama dönemine de 2 verelim. Osmanlı gerileme dönemine gene 2 verelim. Dağılma dönemine yani dağılma döneminden yorum soruları gelebiliyor. Özellikle şu kaybettiğimiz topraklar, artık Osmanlı neden çöküyor? Buraya da 5'i verelim. Soru beklediğimizi söyleyip 3. sorumuzu buradan yapalım. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı, yani Trablusgarp Balkan Savaşı 3 veya 4 mü desek, bence 4 diyelim. Soru bekliyoruz beklemiyoruz arasında milli mücadele dönemi arkadaşlar. Yıldızı attım. Neden attım? Soru gelmeme şansı yok. 5 5 5 yıldızlı 5. Milli mücadele dönemi arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı, 1. İnönü, 2. İnönü, belki bilgi sorusu, belki de yorumlama sorusu. Dördüncü sorumu buradan bekliyorum. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı'na da 4 veriyorum. Yani ya Trablusgarp Balkan Savaşı cephelerden 5. soruyu verir ya da Atatürkçülük ve Türk İnkılabı'ndan 5. soruyu verecek arkadaşlar. Konu tahminlerimiz bu şekilde. Arkadaşlar birleri de lütfen tabii ki göz ardı etmeyelim. Ben sadece analizlerime ve tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Soru beklediğim yerleri inşallah nokta atışı olur. Ben sizden daha çok sevinirim nokta atışı olmasından. Hem size faydası olacak diye. Ama lütfen ama lütfen birleri de es geçmeyelim. Ama eğer bir 10 günlük program yapıyorsak 5'lere daha öncelik sağlayalım. 4'lere daha öncelik sağlayalım. Haydi geçtim AYT Sosyal Bilimler 1'e. AYT Sosyal Bilimler 1 arkadaşlar. Sözel ve eşit ağırlık ve sözel arkadaşların çözdüğü yerler. 10 soru geliyor. Edebiyatın 24 sorusundan sonraki 10 soru sosyal bilimler 1'de tarih sorusudur arkadaşlar. Şimdi AYT'de ÖSYM şunu yapıyor. Konuları harika dağıtıyor. Yani arkadaşlar 6 tane gidip Osmanlı yükselişten sormuyor. Her şeyden birer tane. Özellikle sözelde birazdan işleyeceğiz. Tarih ve zamandan 2 yazıyorum. Çok soru beklemiyorum ama gelirse de şaşırmam. Dursun. İnsanlığın ilk dönemleri arkadaşlar. Bakır çağlar, eski çağlardan dönemlerinden soru gelme şansı yüksek. 5 verdim ve birinci sorumu buradan oluşturdum. İlk Türk devletlerinin soru gelmediği sene yok arkadaşlar. İlk Türk devletleri tekrar söylüyorum. Göktürkler, Asya Hunlar, Avrupa Hunlar, çok dikkat arkadaşlar. İkinci soruyu buradan bekledim. İslamiyet'in doğuşuna 5'i bastım arkadaşlar. Üçüncü soruyu buradan bekledim. İlk Türk İslam devletleri 5'i gene bastım. Soru gelmeme şansı yok.
Selçuklular arkadaşlar, Anadolu Selçuklu, Büyük Selçuklu diye hem yorum sorularında hem bilgi sorularında gelme şansı olabilir arkadaşlar. Buraya da biz 5'imizi koyalım ve 5. sorumuzu yapalım. Osmanlı kültür ve medeniyeti ben sözel kısmında bekliyorum bu sene ama gene de 2'yi verelim. Osmanlı kuruluş dönemine 2 verelim. Sözelde bekliyorum bu sene. Yükseliş döneminden bir soru bekliyorum. 6. sorumu buradan oluşturdum. Gerileme ve dağılmadan. Gerileme veya dağılmadan mutlaka bir soru geleceğini umuyorum. Ancak gerileme mi dağılma mı o konuda tereddütüm var. Ben gene de bunlara 3-3 yazayım. Belki birinden soru gelir. İkisine ben 7 diyeyim ki ikisinden birinden gelme şansı var. Avrupa'da önemli olaylarda 2 yazıyorum, beklemiyorum ama gene de 2 göz ardı etmeyelim. 20. yüzyıl başlarında Osmanlı bir soru arkadaşlar. 8. sorumu yazdım. Trablusgarp, Balkan Savaşı, cepheler. Burada milli mücadele dönemine 2 soruyu yıldızlı şekilde kofti garanti. Garanti bastım. Yaptı mı sana burada 9 ve 10. sorum arkadaşlar. Şimdi Atatürk ilkeleri ve Türk İnkılabı'ndan soru bekliyorum. 5 yazalım ama şimdi burada 11. soru oldu ama artı bonus diye ekleyelim. Buradan sormazsa yani şundan bir tane verecek. Eğer ikinciyi buraya vermezse inkılabı koyacak, 5 yapacak. Biz bu şekilde ilerleyelim. Geçtim sözelci arkadaşlara, sosyal bilimler 2. Arkadaşlar çok güzel yayıyor ÖSYM. O yüzden tarih ve zamana 5 koydum. Mutlaka soru gelecek tarih ve zamanda. Örnek veriyorum tarihteki işte nümizmatikler, bu yardımcı bilimlere bakmanızı isterim. Mutlaka gelebilir. İnsanlığın ilk dönemleri 5 arkadaşlar. İlk Türk devletleri 5. İslamiyet'in doğuşu 5. İlk Türk İslam devletleri 5. Selçuklu Türkiye'si 5. Sözelci arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Bunların hepsini zaten ezberledin sen. Çünkü sen sözelcisin. Sen tarihi bitirdin. Harika yayıyor ÖSYM. Hepsinden birer tane mutlaka koyuyor. Kültür medeniyete 5 puan veriyorum. Çünkü mutlaka gelecek. Yaptı mı sana 2, 4, 6, 7 soru. Evet. Milli mücadelede 5. Buradan da 2 soru garanti. Yaptı sana 9. Evet. Buradan yani kuruluş, yükseliş ve dağılmadan mutlaka artık sözelcisin sen. Senin başka çaren yok. Bileceksin. 5 puan düzeltiyorum şurayı. Buraya 5 puan. Bunları artık adın gibi bileceksin. Ve buraya da 2 soru yazacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 11 soruyu oluşturdum. İnkılaplardan gelir mi? Evet, bir tane yazalım. Biz 12 yapalım da artı bir bonusumuzu alalım. Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden yaklaşık 4 senedir soru gelmiyor. Bu sebepten dolayı buraya 2 yazıyorum.
Ama sözelci arkadaşlar, sen bunu bileceksin, başka çaren yok. Sen kendini garantiye alacaksın arkadaşlar. Şöyle bir dağılımına tekrar bakın. Lütfen 5 yazdıklarımın üstüne son 10 günde devam edin, üstüne gidin. Peki nasıl sorar ÖSYM bu sene? TYT'den tarihten 5 soru geliyor. Arkadaşlar bu sene bir kolay, 2 orta ve 2 zor soru gelecek arkadaşlar. Bir kolayı azıcık kitap okuyan, azıcık yorum yapabilen insan artı bir neti cebine koyacak tarihte. Eğer tarih dersine çalıştığına inanıyorsan iki ortayı mutlaka yapacaksın ve bu iki zordan da bir zoru alırsan 4 net garanti, iki zoru yaparsan 5'te 5'i yapmış olacaksın. İki yorum sorusu gelecek arkadaşlar. Yukarıda bilgi verecek, aşağıda çıkarılır veya çıkarılamaz diyecek. Ancak çok dikkat, yıldız attım. Arkadaşlar yorumu dönemin şartlarına göre yapın lütfen. Ya bu cümlede paragrafta çok alakasız bir durum var diyorsanız lütfen ama lütfen arkadaşlar konuyla ilgili dönemin şartları aklınıza gelsin. O dönemin şartlarına göre şıklarda cevap verin. Sizi iki şık arasında bırakacak ÖSYM, en yakını seçmeye çalış. Eğer cevaplandırmakta kararlıysan, eğer hiç işin içinden çıkamadıysan boş bırak. İki tane iki bilgi, yani kolay bilgiler kolay oluyor arkadaşlar TYT'de. İki bilgi kolay artı yorumu verecek. Eğer sen onun bilgisini bulamazsan o soruyu cevaplayamazsın. Yani Gaznelileri, Abbasilerin en kolay yerlerini bilemezsen, Gazneli Mahmut'u bilemezsen sen o bilgiyle o yorumu harmanlayıp bu iki soruya cevap veremezsin. O yüzden korkma bu iki bilgiden. İki bilgi çok kolay oluyor. Senden yorumlamanı istiyor. Azıcık ucundan bile kendini vererek çalışan şu 4 soruyu mutlaka cebe koyacak ve artı 4 net yapacak. Sen benden daha bilgilisin. Çıkmış sorulara daha iyi baktığını biliyorum. Bu sebepten dolayı da benden daha bilgili olduğun için de yorum ve bilgi soruları nasıl olduğunu biliyorsun. Bir tane de orta düzey bilgi soruyor TYT'de arkadaşlar. Peki hangi olay Kurtuluş Savaşı'nın amaç, yöntem ve gerekçesini belirtmiştir? Tam bir TYT bilgi sorusu. İşte o bir orta düzey bilgi. Dördüncü sorunun dışındaki bir orta düzey bilgi. Soruyorum arkadaşlar. Lozan'ı koydum. Amasya Genelgesini koydum. Erzurum'u koydum şıklara. Sivas'ı koydum ve Havza Genelgesini sordum. Ve şıklarda amaç, yöntem ve gerekçeyi gördüğün an Amasya Genelgesi'ne gideceksin arkadaşlar. Amasya yazdım buraya arkadaşlar. Amasya Genelgesi'ne gittim. İşte bu tarz geliyor. Bilgi bunun dışında zor olmaz arkadaşlar. Amaç, yöntem, gerekçe, bilgi budur arkadaşlar. Peki ilk altın para kimin döneminde basılmıştır derse arkadaşlar, işte bu çizdim üstünü örnek koymak için koydum. Bu bir TYT sorusu değil. Bu bir AYT sorusu. Fatih Sultan Mehmet arkadaşlar cevabı bu işte. Bu tarz gelmez, bu tarz gelir. Anlatabiliyor muyum? Yani senin her yerden yakalamanı isteyecek. Amaç, yöntem, gerekçe. İlk altın para kimin döneminde? Fatih Sultan Mehmet döneminde. Bu AYT Sözel veya sosyal bilimler sorusu arkadaşlar. Geçtim AYT sosyal bilimler 1'e. 10 soru var. 5 tane bilgi gelecek bu sene. 2 yorum gelecek. 3 bilgi ve yorum karmaşası gelecek. Yani sorunun içinde bilgiyi cevaplarda yorumlamanı isteyecek. Sen bilgiyi bilmezsen yorumlamasını yapamayacaksın. 2 tane kolay soru gelecek AYT sosyal bilimlerde. 3 orta, 5 zor soru gelecek arkadaşlar. Yani 8'de 2, 9'da 1, 10'da 0'lar başarılı sayılacak arkadaşlar. 5 zordan dolayı. Azıcık çalışan bu 5 soruyu kapacak. Bu 5 soruyu 5'te 5 yapacak. Buradan da 3-4 net yaparak 8-9 nete varacak. Osmanlı Devleti'nin ilk demokratikleşme hareketi olan Sened-i İttifak bu padişahımızın döneminde olmuştur. Duyamadığım hangi padişah? 2. Mahmud. İşte bu soru AYT Sosyal Bilimler bir sorusu. Yani çok çok zor değil ama direktman bilgi isteyen soru. İşte bu soru AYT Sosyal Bilimler'de. Geçtim sözelci arkadaşlar Sosyal Bilimler 2'ye. Her konudan bir tane yaydığını söylemiştim. Sözelci arkadaşlar maalesef tüm konuya hakim olacak. Milli mücadeleden 2 tane mutlaka geliyor. Burada da yazıyorum. Milli mücadeleden 2 tane mutlaka geliyor. 11 soru. 2 kolay gelecek sözelci arkadaşlar için. 3 orta, 6 zor gelecek. Sen sözelciysen zaten bunları yapacaksın. 11'de 11 cepte. Ancak burada 5'te 5 yaparsan 6 tane zordan 4 tanesini bilirsen de 9 netini cebe koyarsın. 4 tane yorumlama, 7 tane bilgi gelecek. Malazgirt Savaşı'nda taraf değiştirerek savaşı Selçuklu lehine çevirdi. Bizans'ta ücretli askerlik yaptı. 2 maddeyi verdi. Cevap nereye gitti? Peçeneklere gitti. İşte bu soru tam bir sosyal bilimlerde 6 zorun içindeki soru. Güzel bir ders oldu arkadaşlar. Düzeltiyorum. Güzel bir rehberlik dersi oldu arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Amacımız soru tahmini yapmak değil. Biz mümeccin değiliz arkadaşlar. Biz konu dağılımlarını gösterdik. Hangilerinden üstünden gelecekse son 10 gün yap programını çalma listesinde hepsi mevcut. İzle tekrardan. İnşallah nokta atışı yaparız. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Başarılar diliyoruz. Abone olmadıysanız abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Tekrardan başarılar.